Herkese merhaba. Ee, bu benim ilk videom ve şu an çok heyecanlıyım gerçekten. Bu, e, bu ilk videomda sizlere Aralık, Aralık favorileri videosu çekeceğim. Neden bunu çekeceğim? Çünkü e, yılın son ayı, e, son bir, bugünü saymazsak son bir gün kaldığı için ben de bu böyle bir video çekmeye karar verdim. Favorilerimi şöyle Vodafone kutusunun e, poşetinin içine koydum. Şöyle gördüğünüz üzere. Ve ben hemen <laughs> başlamak istiyorum. Kusura bakmayın, biraz heyecanlıyım. İlk başta şöyle Gliss'in odakladığımı, evet, e, saç bakım spreyi var. Bu çok güzel. Bunu e, size öneririm gerçekten. Her zaman okula giderken kabaran saçları için çok ideal bir şey bence. Şöyle saç kremi, sıvı saç kremiymiş. Bu ve e, refleli saçlar için. E, daha sonra Shella'nın e, gördüğünüz üzere heh, odakladı. E, deodorantı var. Bunu çok seviyorum. E, üç gün öncesinde, üç gün önce aldım ve bunu çok sevdim. Kesinlikle favorilere girmesi gerek dedim ve girdi. Daha sonradan e, allık var. Avon'dan aldığım. Gördüğünüz üzere e, top allık var arkadaşlar. Ben fırçayla falan pek uğraşamıyorum. Bu da kirlendi ama bir, bir ay, yani bu ayın başında almıştım. Ve gördüğünüz üzere top allık bir bayağı bir kirlenmiş ve azalıyor. Ee, daha sonradan bir saniye, evet. Şöyle lip balm'ım var. Klorne diye geçiyor. Bunu zaten benim ikinci bir alışım. Ve çok güzel. Portakallı ve turuncu. <laughs> Turuncu. Gördüğünüz üzere şöyle bir şey. Bir tane göz kalemi, kalem, kalemi var. Klortrend'de şöyle parlıyor sanırım. Evet, şöyle gösterdi. Bunu çok seviyorum ve bayılıyorum. Açıkmıyordu. Evet, şöyle göstereyim size. Gördüğünüz üzere şuradaki siyah şey. Daha sonradan ojelerim var. Ee, üç tane ojem var son olarak. Ee, bir de e, Nob'un asetonsuz oje temizleme mendili var. Bunlar çok az kaldı. Bunlardan birçok çeşit var arkadaşlar. Hepiniz size tavsiye ederim bence. Asetonla uğraşmak istemeyenler için. Son olarak e, Gabriel'in Ee, üç yüz numaralı ojesi var. Bunu zaten tırnağımdan hiç çıkmaz. Ee, şunu göstereyim. Golden Rose'lar Paris. Bunun numarası sanırım tam olarak hatırlamıyorum. Ee, yirmi üç kırk üç sanırım. Ya, tam olarak silinmiş aslında. Çok pardon. Bunu da bugün aldım. Flormar'ın. Bunu kesinlikle girmesi gerek dedim. sıfır yetmiş yedi. Ee, evet böyle. Evet arkadaşlar, videom bu kadar. İlk video olarak biraz kısa sürdü, özür dilerim. İkinci videom biraz daha uzun ve daha iyi olacak. Şu an ilk videom olduğu için gerçekten çok acemiyim. Yani özür dilerim. Şöyle bir göstereyim. Evet. Şurada da allığım var. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Sizin desteklerinize ihtiyacım var. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz. Bu arada mutlu yıllar. Ee, yılbaşında bir vlog düzenlemeyi düşünüyorum. Ee, ona göre bakarız. Eğer görüşemezsek mutlu yıllar hepinize.